Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayalım dedim azıcık. Önce video çektim. Hiç Brawl Stars çekmedim. Biraz Brawl Stars çekmek istiyorum. Hangi karakteri seçsem? Ben
Back on the grind.
Edgar'ı seçeyim. Edgar iyidir. Edgar'ı seçtik, tamam. Hemen bir 30 kupa falan kasalım. Her maçtan bir tane yapacağım bu sefer. Biraz bakalım oynayalım.
Can't believe I have to do this.
Şimdi karşı takım biraz tehlikeli. Orada da Edgar var ve tamam. Ah be, hayır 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 hayır. Da Shelly. Shelly vur Shelly. Shelly ne yapıyorsun Shelly? Ya of. Oynanmaz bu takımın gerçekten ya.
Can't believe I have to do this. Back on the grind. Whatever.
Şimdi hemen atladım şöyle. Atladım.
Don't be salty. So much try hard.
Vursanıza, ne yapıyorsunuz? Nereye kaçıyorsun? Ya of.
I could do this if I wanted to.
Of, hemen ölüyorsunuz ya.
Look at me. Ew. So lame. YOLO, woo.
Şok şok şok, yeniliyoruz. Ne olur Localhost gelme. Localhost'un ne olduğunu bilmeyenler için benim bir tane virüs müdür nedir?
So unfair.
Oyunun yarısında beni başka bir yere atıyor. Böyle ne diyeyim?
Boring.
Şey atıyor beni. Böyle kumarlı oyunlar atıyor. Yenildik, kötüyüz. Oynamayı bilmediler.
This is so lame.
Bu sefer neyi seçeyim? Hadi Carl'ı seçeyim.
Calculations are always correct.
Köpek balığı dalgası diye bir etkinlik varmış. Açalım. Güzeldir. Umarım karakter çıkartırız bu ara. Onu istiyorum. Örneğin ben Sprout istiyorum. Ya da herkesin hayali olan Leon'u. Bilmem yani. Belki çıkartamam, ne bileyim.
Some drama, please.
Ben kendimi bilirsem çıkartamam.
Sal dostum adamı. Ben buna dalıyorum. Bam, bu öldü.
Your best is my cannot be.
Suri bım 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 bım. Bım. Yendik.
Carl is my name. Geology is my game. Will you learn?
Anam anam anam. Yeniliyoruz ey.
Seismic activity.
Vurdum. Çok vurdum hatta. At. At ultiyi. Gol. Ama burada öyle bir kombo yaptı ki.
Eureka!
Hemen bir tane kazana. Açıyorum. Süper rare. Süper nadir. Süper nadir. Başka bir şey çıkmadı. Bu sefer de hadi ismi Dynamike alalım. Biraz bunu oynayayım. Ama bu şöyle ayarlayayım. Hatta bunu şöyle yapayım. Tamamdır. Hazırız. Yeneriz mutlaka. Yani benim düşüncem öyle, yeneriz. Hemen de bakalım. Bakın devam bakalım. Uy, takım bayağı güçlü ama karşı takımdaki Sarancı adlı kişi öküz gibi ya. Ben onu nasıl yeneceğim? Asıl onu nasıl yeneceğiz? O sorun. Geri kalanları boş versen. Aa, öldü. Leon falan var bir de. Şaka değil. Şaka maka da değil. Yenemeyiz hiç. Ya dur ya.
Nasıl yenildik ya? İnanmıyorum abi. Ölsün sana. Allah Allah. Basketbola girelim. İyidir, güzeldir. Basketbola biraz basket oynayalım. Basket. Böyle biraz oynarız hem. Hemen. Hay al Hacı Bekir lokumu. Pu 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 pu. Bam. Bum. Bam. Basket. Vuruyorum, vurmuyorsunuz ki siz. Ultiyi takacağım böyle, takacağım takacağım. Ya ultim boşa gitti. Pum. Nasıl la? Versen bana onu. Yürü koçum, atarsın. Hepimizin umudusun. At şunu. Kim bunu göze getirdi? Böyle atacak, atamıyor ya. Bak benim gibi atacaksınız. Bah! Gördünüz mü? Böyle jilet gibi atacaksın ha. At lan. Ah, oynayın biraz. Her bastı maçı 300 yeniliyoruz ya. Her maçı yeniliyoruz ya. İnanması güç yani. 1000 altın güzel.
Down the mine.
Hemen şunu alayım. Güzel. Okey. Sinirlendim. Bu sefer de hadi tek hesaplaşmada bir tur oynayalım. Sonra zaten görüşürüz sizinle. Bir de tek hesaplaşma oynayalım. Oo yezikler, bunu kesin yeniyor.
Who wants some TNT?
Hemen yürü bakalım. Lan. Çok güçlü doluyorlar. Tamam, öldürdüm. Şu rotasını tamamen attım. Gel gel. Burada mı? Anam gelme gelme gelme. Ben senden korkarım. Gelme. Gelme. Asla gelme buraya. Ha na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Gel. Oh be. Şimdi gel bana sen. Bam! Çok iyi oynadık. Arkadaşlar görüşürüz. Sizinle tanıştığıma sevindim. Güzel insanlarsınız. Abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz.